Allah'ım lütfen. Lütfen bir yer, birileri gelsin. Birileri gelsin. Birileri gelsin. Çok kötü buralar. Her şey sürüklendi.
Bak köprünün altı az kaldı.
Sıkıştı bak, şeyler sıkıştı.
Allah!
Köprü yıkıldı.
Köprü gitti.
Köprü yıkıldı.
Köprü yıkıldı eyvah. Aman yarabbim. Eyvah. Allah, o köprü oraya sıkışacak şimdi.
Of felaket, vallahi felaket. Vallahi felaket. Şuna bak şuna.
Köprü oraya sıkışacak.
Kız orada ne yapıyor? Çok kötü. Çok kötü.
Of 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 of. Allah.
Çok kötü, çok çok kötü.
Çok kötü. Ey, o köprü de gidecek şimdi. O, o, o da yıkılacak.
Yıkılıyor. Eyvah eyvah, taşıyor taşıyor taşıyor. Taştı baba, taştı bak.
Tamam yavrum, tamam, görüyorum. Allah'ım Allah'ım.
Of. Çok kötü. Baba baba baba.
Tamam yavrum, tamam.
Kaçın kaçın kaçın. Abi gitme, abi gitme, araba gitme. Felaket felaket felaket.
Işık ağlama, ışığım ağlama, ışığım ağlama. <gasps> Götürdü hepsini. Işığım yok anneciğim, tamam bak taşıyor, köprü taşıyor. Allah'ım Allah'ım bu ne? Hayır kaçın. Ay şaka gibi bu ne? Aşkım bize bir şey olmaz, dur sen. Ah! Kaçın. Allah'ım bu ne? Bu ne böyle? Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım Allah'ım bu ne? Hayır kaçın. Ay şaka gibi bu ne?
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım sen koru. Tamam. Bir şey yok. Sen içeri geç Alime Yavuz. Alime Yavuz içeri geç kızım. Alime Yavuz içeri geç çabuk. Tamam hiçbir şey olmayacak. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak. Sen içeri geç. Kızım içeriye geç sen çıkıyorsun hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen Ay adam kaldı. Adam kaldı orada. Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç, bırak arabayı. Kaç. Abi kaç. Ay adam kaldı. Adam kaldı. Adam kaldı, içinde kaldı adam. Ay adam kaldı içinde. Ay kaldı adam.
Bozkurt İlçe Jandarma Komutanlığı, devriye araçları, arka tarafı bahçesi. Ayrıyeten e, karakolun ön tarafı da aynı şekilde araçlar gidiyor. Çok kötü. Allah'ım sen koru Rabbim.
Hep içeride cesetler var, cesetler. Yüzüyorlar bir dünya. Hep kıyıya vurmuş cesetler var şu an. Sadece benim saydığım beş tane şu an görebildim. Daha kim bilir kaç tane var. Hepsi kıyıya gelmiş. Hepsinin kafası, kolu, bacağı gözüküyor. Buralar böyle zaten kıyı kenarları. İçerisi dolu. Deniz dolu, daha bakılmadı buraya.